Şimdi ilk önce telefonda da konuşurken bunu mutlaka sorarım demiştiniz hocam.
Hı hı. Evet.
Yapay zekayı soracağım ama Elon Musk'ın yapay zeka yatırımları nereye gidiyor? Böyle başlayalım, sonra devamında hepsini konuşacağız.
Tabii, aynen öyle. Şimdi tabii yapay zeka gerçekten insanlık için bence ciddi bir fırsat da olduğu kadar ciddi bir tehdit durumuna geldi.
Buyurun.
Çünkü hepimiz artık yapay zekayı kullanmaya başladık. Zaten akıllı telefonlarla birlikte aslında bir dönüşüm vardı.
Evet.
Ve daha sonra bir baktık koronavirüs pandemisi diye bir şey çıktı ortaya. Daha fazla dijitalleşmeye başladık. O güne değin aslında sadece görüşmelerde yaptığımız, karşılıklı konuşmalarda kullandığımız birçok uygulamayı eğitimde, toplantılarda ve iş dünyasında kullanmaya başladık. Ciddi bir değişim ve dönüşüm oluşturdu. Hatta ben hani komplo teorisi kurmak istemiyorum ama acaba bir şeylere bizi hazırladılar mı?
E hazırladılar bence.
Evet, evet ve her şey normalize olmaya başladı.
Bence kesinlikle.
Ve on, evet, hani yeni normale alıştık biz orada aslına bakarsanız.
Yeni normal.
Uzaktan artık iletişim kurmaya, uzaktan diyalog kurmaya. Biz bunu fiziksel olarak yapıyoruz ama evet yapıldı.
Bizi eve kapattılar ve bunu yaptılar.
Eve kapatılması dijital ortamda daha fazla takip edilmemize sebebiyet verdi. Akıllı telefonlar, akıllı saatler, eğitim uygulamaları, yani dünyada örnek vereyim işte Ali Murat Kırık hangi dersi veriyor? Bu derste neler anlatıyor? Hepsi dijital ortamın büyük veri havuzu içerisine dahil edildi. Ve belki bunlar işlendi ve daha sonra belli stratejiler dahilinde reklam çalışmaları gerçekleştirilecek. Ülkelerin savaş stratejileri yine burada yapılan planlara göre belirlenecek. Bunları hiç düşünmedik mesela. Biz sadece işte evet fiziksel olarak aynı ortamda olamıyorsak sanal ortamda oluruz dedik ama e, e, aynen öyle, hepimiz kullandık ve baktık ki teknoloji ciddi bir şekilde değişmeye başladı.
Evde sıkıntıdan ona sardık hepimiz. Tabii.
Mesela iki bin on bir yılında var olan bir Zoom uygulaması. Aslında iki bin on bir yılından beri vardı.
Kimse doğru dürüst yüzüne bakmıyordu onun.
Kimse bakmıyordu ama bir baktık iki bin yirmi yılında insanlar görüşmelere başladılar ve bir anda sanki böyle hani bir eldeymiş ve herkesin kullanımına sunulmuş bir noktaya gelmeye başladı. Ben açıkçası yani alanım gereği, çalışmalarım gereği ben takip ediyordum Ekin Hanım ama bütün dünyada hiç alakası olan insanlar, yani hani bu dijital yerli ve dijital göçmen dediğimiz kişiler var ya, dijital yerliler hadi biliyorlar, teknolojinin içerisinde büyümüş, Z kuşağı dediğimiz iki bin ve sonrası doğan kuşak biliyor ama kırk beş elli yaşındaki insanlar da şunu demeye başladılar.
Evet. Evet.
Ya evet görüşemiyoruz ama ya biz Zoom'da görüşürüz, Zoom toplantısı ayarlayız demeye başladılar.
Tabii canım, teyzeler, amcalar, yani hani çok ilgilenmeyen insanlardı.
Evet. Dilimize pelesenk olmaya başladı. Şimdi Ekin Hanım ondan sonra da Metaverse dediler, N F T dediler. E şimdi de yapay zekayı konuşuyoruz. Bundan belki birkaç gün sonra hologram teknolojisinden bahsetmeye başlayacağız. Ondan sonra artık belki ışınlanma dediğimiz teknolojiyi kullanmaya başlayacağız.
Ben en çok onu merak <laughs> ediyorum.
Evet, aynen öyle yani hani sonuçta o da aslına bakarsanız bugün sanal olarak avatarlarınız bir noktadan başka bir noktaya taşınabiliyorsa bunun da fiziksel olarak mümkün olduğuna dair bilim insanlarının aslında çalışmalar yaptığını ve yani bunları da e, araştırdığımı bilmenizi isterim. Şimdi dolayısıyla böyle bir noktaya geldiğimizde yapay zeka, makine öğrenmesi, derin öğrenme ve dil öğrenme metotlarının bileşkesinden oluşan Aslında insana dair özelliklerin, insan tarafından gerçekleştirilen özelliklerin makineler tarafından yapılması esasına dayanıyor. Ve biz aslında ilk Alan Turing'de bu teoremi görüyoruz. Yani makineler da aslında insanlar gibi düşünebilir mi düşüncesi ortaya çıktı. Zaten daha sonraki yıllarda, altmışlı yıllarda işte dediğim gibi askeri muhaberat amacıyla ARPANET'in kurulması, internet teknolojisiyle yavaş yavaş buluşmamız, seksenli yıllara geldiğimizde internetin artık yavaş yavaş üniversitelerde bir ağ haline gelmesi, doksanlı yıllardan sonra Personal Computer dediğimiz ki Microsoft firması Bill Gates'in bu çalışmaları yapması ve Bill Gates'in yine kehanetleri ki pandemi döneminde de çok vardır. Onlara da çok dikkat etmemiz lazım.
Tabii çok.
İnsanlar dedi alışverişlerini, bir kitabı vardır onun seksen dokuz yılında yazdı. İnsanlar alışverişlerini artık internet ortamında yapacak dedi. Ve sonra gerçekten bu internetin gelişim göstermesiyle birlikte bugün yani kaçımız acaba e-ticaret alışveriş sitelerinden mesela bir iş, bir iş yapmıyoruz ya da bir ürün alıp satmıyoruz mesela?
Pandemide o iş artık zaten Nirvana'ya ulaştı.
Tamamen yani yüzde yüz yirmi beş oranında bir artış var istatistiklere baktığınızda. İnsanlar sadece e, internet ortamından alışveriş yapmaya başladılar. Ürünleri aynı şekilde bu bizi aslında üşengeçliğe de sürüklemeye başladı.
Tabii.
Bu mobil uygulamayı indirin. Ekin Hanım, saat kaç olursa olsun. Saat yedi, sekiz, dokuz suyunuzu getirin, cipsinizi getirin, ne bileyim işte istediğiniz gömleğinizi getirin, alın. Yani dolayısıyla bu hem kolaylığa alıştırmaya başladı hem de bizim daha fazla dijital ortamda takip edilmemize sebebiyet verdi. Niye? Çünkü internet ortamında Ekin Olcayto ne almış? Şu suyu almış. Ha demek ki bu sudan hoşlanıyor. İşte şu ürünü almış, bu ürün onun profili içerisinde yer alıyor. Size dijital bir kimlik çizildi ve bu dijital kimlik aracılığıyla da sizin bir portfolyonuz oluşturuldu ve aslında siz de o havuz içerisinde bir veri olarak alınıp satılır duruma geldiniz. Neden? Ben reklam veriyorum sosyal medyaya. Şimdi benim kitleme siz uyuyorsanız siz de o kitlenin içerisinde yer alıyorsunuz. Benim reklamım sizin önünüze çıkıyor.
Şey diyorlar ya hocam, zaten para ödemeden girdiğiniz her yerde ürün sizsiniz derler ya.
Evet, aynen. Evet, kesinlikle.
Aslında o gerçekten.
Ücretsizse ürün sizsiniz oluyor.
Ürün sizsiniz o.
Sizin verileriniz yani biz oluyoruz yani. Biz aslında satılıyoruz. İşte diyoruz ki efendim ne güzel ya. Anlık mesajlaşma WhatsApp bize ne güzel işte ücretsiz bir şekilde kullanıyoruz diyoruz mesela.
Aslında bütün verileri orada, her şeyi topluyor.
Yani her şey ya bütün dünyanın istihbaratı C I A, F B I şu an bütün dünyadan oradan veri topluyor. Ya bizde bile kamu görevlilerinde bir dönem yasaklandı ki olması gereken odur. Düşünebiliyor musunuz? Bir Biz grup oluşturuyoruz ve her şeyi oradan yazıyoruz. Belgeleri oradan gönderiyoruz. Ya düşünebiliyor. İşte güya uçtan uca sıfırlama var.
Ben ona hiç inanmıyorum.
Uçtan uca şifreleme.
Ya mümkün bence WhatsApp kesinlikle takip edilebiliyor değil mi hocam?
Ya mümkün mü? Siz bakın dijital ortamda zaten yüzde yüz güven asla söz konusu değil. Bir de dönem dönem artık diyorlar ki iki taraftaki şey kodlar değiştirildi diyor.
Hı hı.
İstediğiniz kadar değişin. Bunlar sizin tarafınızdan da olsa ki biliyorsunuz yani bugün diyor ki işte kaç gün tutmak istiyorsunuz bu verileri diyor. Ya da yüklediğiniz bir şey sildim diyorsunuz.
Evet.
Siz sadece kendi profilinizden siliyorsunuz. O aynen öyle.
Onlar uzayda dolanmaya devam ediyor.
O sanal uzay içerisinde onlar silinmiyor ki. Onlar sonuçta yüklenmiş olur. Siz sadece kendi profilinize. Efendim Instagram'a profilime fotoğraf yükledim. Beğenmedim, sildim. Efendim Facebook'a fotoğraf yükledim. Beğenmedim, sildim. Siz siliyorsunuz ama veri tabanında duruyor onlar.
Devasa bir veri tabanı var. Bunların içerisinde saklanıyor.
Yani aslında farkında olmadan kendimizle ilgili ne kadar bilgi varsa ne her şeyi böyle adamların önüne sunuyoruz biz.
Bulut sistemlerinde. Evet. Evet, yani diyorum ya, güya okul arkadaşlarını bulmak için oluşturulmuştu Facebook.
Evet.
Ama şimdi baktığınızda iki bin on altı yılına geldiğimizde Cambridge Analytica skandalı, bundan sonraki süreçte işte dediğim gibi Trump'la Biden arasındaki seçimlerdeki etkileri, savaşlardaki etkileri ve algı ve manipülasyon açısından da sosyal medyanın taşıdığı rol ve önem son derece büyük. E bundan sonra da çok farklı sosyal medya mecraları çıkmaya başladı. Yani sosyal medya masumane sadece işte keyif aldığımız, yani hedonizmin, narsizmin doruklarına ulaştığımız bir ortam değil. Bütün verilerimizin dahil olduğu ve aslında kendi elimizle kendi verilerimizi sunduğumuz ve bunları bir beğeni uğruna, bir haz uğruna gerçekleştirdiğimiz bir ortam. Bakın nasıl bir planlama yapıldıysa bize her şeyi sundular, planladılar ve biz de o aslında planın bir parçası olarak şu an o havuzda yer alıyoruz. Burası boş bir araziydi aslında, tarlaydı. Ekin ekti, Ali Murat ekti, Ahmet ekti, Mehmet ekti ve o tarla bir anda büyümeye başladı. Ve o tarlanın şu an ekinlerini biçen de sosyal medya şirketlerinin sahipleri. Mark Zuckerberg gibi, Elon Musk gibi insanlar.
Evet. Bir de aslında yani baktığımızda hani genetik kodlarımız mı de, yani bu doğru bir laf değil belki ama yani davranış kodlarımız değişti. Yani mesela bizim çocukluğumuzda hani bir şeyinle övünmek ayıptı.
Değişti.
Hani bırak seni başkaları takdir etsin.
Evet. Evet.
Benim, benim şuyum var, benim boyum var, kocamla mutluyum, çocuğum bilmem ne. Hani biz bunları Instagram'a hiç utanmadan koyuyoruz mesela, yani koyanlar koyuyor.
Evet. Evet.
Ve eskiden ayıp sayılan şeyler şimdi aslında gayet normalmiş gibi ortaya dökülüyor ve bunları biz normal sayıyoruz.
Şimdi e, çok güzel söylediniz. Türk kültürü, gelenekleri, görenekleri, biz aslında köklü bir tarihten gelen, köklü bir geleneğe sahip bir milletiz.
Evet.
Şimdi bizim milletimizde mesela işte dediğim gibi e, maneviyat da çok yüksektir. Mesela işte insanlarda ben çok iyi hatırlıyorum. Anneannem derdi ki yani oğlum dışarıda yeme içme ya da yediğini paylaşma.
Ha evet.
Ne, ya ben merak ederdim neden? Çünkü hani e, olan var olmayan var.
Olan var, olmayan var.
Görür bir çocuk mesela bir meyve suyu istiyor, içiyorsan, ne bileyim işte bir topi top yiyorsan e, şey hoşuna gidebilir, isteyebilir, canı isteyebilir, çeker.
Özenir.
O yüzden hiç gösterme derdi. E, gösteriş aslında suç teşkil ederdi. Ama şimdi baktığımızda tam tersi bir durum.
Evet.
Bakın algılar nasıl değişmeye başlamış.
Evet.
Şimdi yapmayınca ya da mesela bir fotoğraf paylaşmayınca sosyal medya hesabınız var ama yani bu neden burada yer alıyor? Hiçbir şey paylaşmamış. Bir tane fotoğrafı bile yok deyip ya bu acaba ajanlık için mi buraya beni takip ediyor ya da fake dediğimiz sahte hesap mı diye düşünmeye başlıyoruz.
<laughs> Ha,
Bunlar bile değişmeye başladı. Yani ya da tatile gidiyorsanız mutlaka bunu birilerine göstermek zorundasınızdır. Bir yere yemek yemeye mi gittiniz?
evet.
Mutlaka paylaşmak zorundasınız. O yerin, yemeğin, oradaki ne bileyim bir camiye gittiniz. Oranın manevi hazzını almak yerine orada fotoğrafımı paylaşayım, daha iyi çıkayım ve sosyal medyadaki beğeni uğruna oradaki paylaşımı yapıyorsunuz.
O çok ilginç.
Yani oradan az aldığınız için değil.
Ben en çok da camiye şaşırıyorum hocam. Çünkü hadi öbüründe eğlence eğlence ama orada Allah'la bir olmaya gittiğin bir yerde bile fotoğraf çekmekse hala aklındaki o da çok tuhaf geliyor bana.
Vallahi bir, bizim öğrendiğimiz, yani bize öğretilen yazan derslerde İbadetin gizlisi olan makbuldü mesela.
Evet. Evet.
Yani siz de muhtemelen öyle öğrendiniz Ekin Hanım.
E, tabii ki, tabii.
Ama şu an baktığımızda yani bakın ben işte Süleymaniye'ye gittim, Selimiye'ye gittim, Ayasofya'ya gittim. Hani mesela hani bu şu var. Hani demek ki Ekin Hanım biz şu an şu noktaya geldik. Birilerine bir şeyi ispat etmeye çalışıyoruz. Yani biz de buradayız diyebilmek ama biz de buradayız diyebilmeyi işimizle, kariyerimizle, başarılarımızla değil, sosyal medyadaki takipçi sayımız ve beğenilerimizle bunu gerçekleştiriyoruz.
Evet.
Ve bunlar geçici hazlar. Hani fast food kültürünü bilirsiniz. Karnınız acıkmıştır, gidersiniz restorana, hamburger, patates kızartması, kola içersiniz. O size hiçbir faydası yoktur.
Hiçbir faydası yoktur.
Yarım saat sonra tekrar acıkmaya başlarsınız. O size sadece keyif ve haz verir. Hele bir de fotoğraf paylaştıysanız birkaç da beğeni almış olursunuz. Onu, burada da aynıdır. Paylaştığınız bir fotoğraf bir anda yüzlerce binlerce paylaşım alıyor ama ertesi gün o fotoğraf beş tane alıyor ya da on tane alıyor. İşte o zaman ne yapıyorsunuz Ekin Hanım biliyor musunuz? Ya bir önceki bu paylaştı, bu bu kadar paylaştı. Bir anda depresyona girmeye başlıyorsunuz. Başarısızlık hissi ortaya çıkmaya başlıyor.
Evet.
Bakın işinizde değil, kariyerinizde de değil.
Kendi benliğinizde.
Kendi benliğinizle, arkadaşınızla takipçi sayılarınızı, arkadaşlarınızla beğeni sayılarını kıyas etmeye başlıyorsunuz. Çünkü o sanal ortamın dijital afyonunu o kadar içinize alıyorsunuz ki o afyon sizi tıpkı böyle bu uyuşturucu maddeler gibi tamamen sizin kan dolaşımınız içerisinde bir şekilde dolanıyor ve siz aslında o dünyanın, büyülü dünyanın içerisinde yer alıyorsunuz ve aslında yaşadıklarınızın hayal mi gerçek mi olduğunun farkına bile varamıyorsunuz. İşte zaten bizim üstünde durmamız gereken noktalardan biri de bu. Neden biz bu noktadayız ve neden bu kendimizin, benliğimizin farkına varamıyoruz?
Bir de şimdi, şimdi oradaki o filtreler, şunlar bunlar. Gencecik kızlar estetik bağımlısı oldular.
Vallahi.
Yani hiç kimse kendini sevmiyor. Hiç kimse kendi gerçekten aynada gördüğüyle aynı şeyi orada paylaşmıyor. <clears throat> Yani insanları kendilerinden soğuttular. Gerçekten çok acayip bir noktaya geldi.
Maalesef Ekin Hanım.
Hani gidiyor bile diyemiyoruz. Bak, acayip bir noktaya geldi.
Evet, evet,
Çok sıkıntılı. Sahte internet siteleri var, sahte tatil siteleri var.
evet.
E, bu aralarda çok revaçtalar.
Maalesef.
Bunu nasıl, yani sahte internet sitesi nasıl ayırt edilir?
Şimdi efendim siz de çok güzel söylediniz. Tatile gitmek istiyor. Bungalov'a tutmak istiyor mesela baktığınızda. Onlar da çok güzel oluyor gerçekten baktığınızda.
Evet, çok keyifli oluyor.
Bunlar sosyal medyaya çok keyifli yani hani böyle bir nevi kamp gibi oluyor bizler için. Şimdi bakıyorsunuz siz de dediniz yani ekonomik koşullar hepimizin <laughs> malumudur yani hani anlatabiliyor muyum?
Malum tabii.
Yani belki dişinden tırnağından arttıracak yani hani on market dolaşıyor.
Tabii yazık günah yani.
Hani beş lira on lira bile benim için kârdır deyip en azından çoluğum var çocuğum var. Ya Ekin Hanım tatil hepimizin ihtiyacı. Niye ihtiyaç?
Herke, bu bir lüks değil bence, bir ihtiyaç zaten.
Ya neden? Çünkü şöyle düşünün. Yıl boyu gerçekten yoruluyoruz.
Tabii.
Hele büyük şehirlerde, metropollerde yaşayan insanlar için bir yerden bir yere gitmek bile bir buçuk iki saati alabiliyor.
Tabii.
Yani hele kıta değişenler ki ben de aynı durumdayım.
Tabii.
Yani inanın zaten ben yolda yorulmuş oluyorum açıkçasını söylemek gerekirse.
Çok zor. Tabii. Tabii.
Zaten ıkış tıkışız metrobüslerde, metrolarda. Şimdi dolayısıyla tatil sizin dediğiniz gibi bir lüks değil, ihtiyaç. Dolayısıyla ne oluyor? Herkes de kendi bütçesine göre kimisi e, memleketine gitmek, kimisi köyüne gitmek, kimisi bir tatil köyüne gitmek, kimisi bir otele gitmek.
Kimisi deniz kıyısına gitmek istiyor. Dolayısıyla ne yapıyor? Şimdi internet ortamında artık fiziksel olarak acentaların yerine internet ortamı aldı. Niye? Bir kere seçme şansımız var. Bir de fiyat karşılaştırma siteleri de çok popüler hale gelmeye başladı.
Evet. En ucuzu hangisi?
Heh, aynen bunları da görebiliyoruz. Hani teknolojinin eksileri de var, artıları da var. Yani şimdi onları da söylemiş olalım.
Evet. Tabii.
Hep ben bazen böyle söylediğimde Ekin Hanım ya bu adam da hep böyle olumsuz söylüyor. Hayır canım, biz
Ama olumsuz bölüm o kadar fazla ki ondan insanları korumak için söyleyeceksiniz tabii ki.
bunları söylemiş oluyoruz. Aynen öyle yani. Hani bunları söylemesek ne olur?
Tabii, tabii.
O zaman insanlar düşsün de mağdur mu olsunlar yani?
Mağdur oluyor yani, evet.
Hani bu aynı şuna benzer. Yani siz istediğiniz kadar tozu halının altına sürükleyin. O toz yine çıkacak bir şekilde kalacak yani.
Orada kalacak tabii.
Temizlemiyorsunuz ki, sadece bir şekilde gizlemiş oluyorsunuz yani tozu. Aynı burada da öyle. Şimdi ne yapıyoruz? Ucuz internet, ucuz ta- ucuz tatil vesaire gibi internet ortamında yazıyoruz. Ne oluyor? Popüler siteler çıkmaya başlıyor. Ama o sitelerin üstüne de neler çıkıyor? Sponsorlu içerikler.
Evet.
Zaten bizi en büyük tehdit eden unsurlardan biri o. Her zaman yaptığımız hatalardan biri. İlk çıkan site her zaman güvenilir site değildir. Bunu ne zaman öğreneceğiz? Gerçekten merak ediyorum yani hani.
Evet, evet. Maalesef o, o durum çok fena.
Evet. Ya zannediyoruz ki evet bu site çıktı en iyisi.
Hep ona en iyisi sanıyoruz biz.
Hani bizlerde hep şey vardır ya, zirve, birinci olmak vesaire. Hep bize küçük yaşlardan beri böyle zihnimize eklemlenir ya yani hani o.
Evet. Bunu o şekilde düşünmemek gerekiyor.
Asla öyle düşünmeyin. Ne yapacaksınız? Siteye gireceksiniz mi Ekin Hanım mesela? Baktık işte girdik tak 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 tak. Şimdi siber dolandırıcılar ne yapıyor? Popüler alışveriş sitelerinin bir harfini iki harfini değiştiriyor. Net yerine org yazıyor. Org yerine X Y Z yazıyor. Mesela öyle bakıyorsun evet bilmem ne tur nokta com. Aa, gerçekten ne kadar güzel diyorsunuz tak diye giriyorsunuz. Bilgileri de giriyor. Hatta diyor ki güne özel size özel diyor. bin lira değil diyor beş yüz lira diyor. Şimdi böyle cazip bir teklif geliyor.
Merhametli dolandırıcı.
Heh, aynen öyle.
<laughs>
Böyle bir cazip teklif geliyor. Ya diyorsunuz ki Ekin Hanım ne kadar güzel. Benim buna mutlaka girmem lazım. Ailem ne çok güzel. Hem de diyor ki sıfır on iki yaş çocuk ücreti. Aa ne kadar güzel diyor. Giriyorsunuz siteye. Ne yapıyorsun? Ya bakıyorsunuz arayüzü birebir o popüler alışveriş sitesinin aynısı. Bilgilerinizi giriyorsunuz. Kredi kartı bilgilerinizi giriyorsunuz. Çift faktörlü doğrulamada da geliyor sizin önünüze.
Bu gitti.
O kodu da giriyorsunuz oraya. Hani çift faktörlü doğrulama da artık sizi korumuyor. Çünkü zaten onu da siz kendi elinize girdiğiniz için. Çünkü siz orada verileri girerken arka planda da siber dolandırıcılar sizden o nakledilen verileri diğer tarafta giriyor. Ve dolayısıyla sizin telefonunuza o adam orada işlem yapıyor. S M S bankadan S M S kodu geliyor işte diyor ki bizim kodumuz bu diyor. Tak o kodu da giriyor musunuz? O kodu da giriyorsunuz. Ondan sonra sizin hesabınız boşaltılmış oluyor. Rezervasyonu yaptığınızı düşünüyorsunuz. Otobüse biniyorsunuz, arabaya biniyorsunuz. Bir bakıyorsunuz bagaj, bavullar elinizde geliyorsunuz işte ben Ali Murat Kırık işte e, bir beş bin yedi yüz seksen altı nolu oda bana ayrılmıştı. Bakıyor efendim sizin böyle bir rezervasyonunuz gözükmüyor. Yok ben turla aldım bilmem ne turla aldım diyorsunuz. Hayır efendim bizim zaten öyle bir turla anlaşmamız söz konusu değildir.
Öyle bir anlaşmamız yok. Ya çok kötü bir şey gerçekten.
Birçok insan mağdur oldu ve mağdur olmaya devam ediyor.
Yazık, günah yani.
O yüzden çok güzel sordunuz.
Sponsorlulara gü- güvenmeyeceğiz.
Ekin Hanım asla böyle bir şey varsa, böyle bir kampanya varsa Ekin Hanım Sitenin ismi neyse, yani o popüler alışveriş sitesi ya da popüler tatil sitesi, seyahat acentası, direkt gireceksiniz, yapacaksınız. Bir de her zaman şunu söylüyorum. Efendim, Ticaret Bakanlığı'nın elektronik ticaret bilgi sistemi vardır. E T B İ S. Alışveriş siteleri, tatil sitelerini buradan sorgulasınlar vatandaşlarımız.
Hmm.
Linki kopyalıyorlar yukarıdan.
Bir de adını söyler misiniz hocam?
E T B İ S, e-ticaret, w w w nokta e ticaret nokta gov nokta t r. Ticaret Bakanlığımızın elektronik ticaret bilgi sistemi. Onaylı olan alışveriş sitelerinin yanında tik ikonu söz konusudur.
Hmm.
Site profili diye yazar. Siteye nereden gireceğiz? Oradan gireceğiz.
Oradan.
Evet, oradan girin. Hiç ya.
Üşenmeyelim buna.
Lütfen.
Kesinlikle üşenmeyelim.
iki dakika, evet, iki dakikadan, üç dakikadan bir şey kaybetmeyiz.
Yazık, günah çünkü.
Ama yanlış siteye girersek evet çok şey kaybedebiliriz.
Çok şey kazanırız.
Ama o üç dakikayla çok şey kazanabiliriz. Bir. İkincisi TÜRSAB. Seyahat Acentaları Birliği'nin sitesi vardır. TÜRSAB'a kayıtlı acentalar üzerinden e, rezervasyonları yapmak ve rezervasyon yaptıktan sonra ilgili oteli arayıp bu işlemi gerçekleştirdiğinize dair belge geliyor ya. Böyle böyle bir rezervasyon kodu var, doğru mudur? Bu oda bana ayrılmış mıdır? Bunları görmek çok önemli. Bunlar hayati önem taşıyan ve hayat kurtaran, paranızın cebinize kalmasını sağlayan hususlardır. Ve alışveriş yaparken limitsiz kartlar, yirmi bin, otuz bin, her yerde kullandığınız kartı internete giriyorsun. Güvenilir bile site olsa her zaman bir güvenlik açığı olabilir.
Sanal kart kullanmak şart değil mi?
Birisi, evet, biri sızdırılabilir. Kendiniz bakiyeyi belirlediğiniz sanal kart kullanacaksınız. Anakartınızın altına bir sanal kart oluşturacaksınız. Baktınız fiyat ne kadar? Sepete ekliyorsunuz, zaten köşede gözüküyor. Örnek verin, on sekiz bin yüz elli lira. Tanımlarım on sekiz bin yüz elli lirayı. Tak, kartımın da numarasını girerim. Tak, işlemi gerçekleştiririm, bitiririm. Bitti.
Kendi kartlarımızı kullanmıyoruz.
Asla. Sanal kart oluşturdunuz, kullandınız ve bitti. Bunu lütfen yapalım Ekin Hanım. Bunlar dediğim gibi çok bildiğimizi düşündüğümüz, işte ek biz. Yani ne olacak girsem? Sanal kart açmak zor bir şey değil. Banka bile size destek olur. Hani ya ben bilmiyorum mesela. Lütfen internet ortamında alışveriş yaparken sadece tatil siteleri için demiyorum. Bütün siteler için.
Bütün her şey için.
Çünkü anlık zaaflarla banka siteleri bile hacklenebiliyor. Anlık zaaflarla tatil siteleri hacklenebiliyor. Bir sızıntı işi bitirmiş olur. Dijital ortamda yüzde yüz güven asla söz konusu değildir. yüzde doksan dokuz güven vardır ama her zaman yüzde bir hacklenme, en güvenilir sitenin bile ele geçirilme riski her zaman söz konusudur efendim.
Evet, kendimizi kontrol altına ve şey altına, garanti altına almamız gerekiyor.
Evet. Almamız lazım.